Ko- ko- konuşurlar aman aman, geçiştirdim tamam tamam. Çok istedin neden neden, bro ödettirir bedel bedel. Yalanlara kanan kanan, anlatırım laf anlaman. Çok itti bak senem senem, bana ne fark eder desen desen yeah. Söyle neydi bu? Ayaklarım dans kesmiyordu. Söyle neydi bu yeah. Tüm gece devam yetmiyordu ya. Söyle neydi bu wow. Hakikaten canım çekmiyordu. Söyle neydi bu wow. Söyle söyle neydi bu wow. Bu veda değil devam. Dilim bela kozlu, ben fena bozdum. Cennet ararken bu defa gezdim tozdum da fena bozdum. Bebe gel bizim orta rent-a-car. Araç vereyim sana bedava. Sıkıştırayım seni tenhada ve de oynarım aynı bir dembaba. Gir dedin ortama renk kattım ve de salladım her yeri ardarda. Dinleyen herkesi rahatlattım. Şimdi benim adım Black Black adam. Karakterin yok ne yapayım, senin hayat senin atan. Sahnelerde ben ter atan, başım belada seni kerata. Söyle neydi bu? Ayaklar.